Merhaba arkadaşlar, ben Nilay, kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1,5 ay önce aldığım ajandanın içinin kurulumunu ne şekilde yaptığımı paylaşacağım. Güneşli bir günde çekeceğimi söylemiştim videoyu. Güneşli günler geldi geçti ama çok yoğun benim bu sıra hayatım. Bu sıra demeyeyim de son 1,5 aydır hatta. Pek de fırsat bulamadım. Güneşli günleri <laughs> başka şekillerde değerlendirdim. Derken video kaldı da kaldı. Yarın Mart'a gireceğiz. Bugün 29'u galiba. Bugün cumartesi çünkü. Birazdan takvimden bakarız, tam emin değilim yine. Dedim ki Nilay geç başına çek videoyu, yoksa kaldıkça kalıp gidecek. Böylelikle geçtim başına. Şimdi bu benim AliExpress'ten 50 liraya, pardon 52, 53 o civarda bir şeydi. Aldığım ajandaydı. Tabii ki bu virüs muhabbetleri olmadan önceydi. Ocağın başında sipariş etmiştim. Pardon. Evet, başında sipariş etmiştim. Ortasında gelmişti galiba. Tarihleri tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Yanlış bir şey söylemiş olmak istemem ama bayağı bir hızlı gelmişti. Bu şeyin paket açılımının videosunda sağ üst köşeye linkini bırakırım. İzlemek isterseniz onu da ayrıca izleyebilirsiniz. Ve A6 boyutunda ajandam, kullandığım kalem şeyin Zebra Sarasa'nın, Sarasa diye mi okunuyor, ne şekilde okunuyor bilmiyorum. 07 çıt çıtlı kalemi, siyah mürekkepli. Çok güzel yazıyor. Mürekkebinin yoğunluğu falan da hoşuma gidiyor bunun. Bir tane daha var. Onu da hatıra günlüğümü <laughs> yazarken kullanıyorum. Bittikçe alıyorum böyle. Bayağı bir takıldım bu kaleme bu sıra diyebilirim. Açarsak çıt çıtlıydı bu arada. Pardon, mıknatıslıydı çıt çıtı. Şöyle kameraya sığıyoruz mu? Bir bakalım. Ajandaların boyutları farklı olunca sürekli telefonun yakınlığını, uzaklığını değiştiriyorum. O da açıları <laughs> değiştiriyor. Kontrol edeyim de dışarıda kalmayalım. Ben başlayayım ki ne zamandır bu şekilde bir video çekmemiştim. Biraz acemiliğim var şu anda. Şuradaki küçük cebi arkadaşlar, bu eşimin doğum günüm için aldığı, sürpriz olarak aldığı çantanın kağıdı koyu tema olsun diye arkaya koydum. Hem de böyle değişik bir sürprizdi. Böyle bakınca o sıra geliyor aklıma. Şöyle mıknatıslı bir sayfa ayracım vardı. Bu tarafta pembe bir kamera. Bu tarafta da, pardon. Oo, netlik gitmiş. Ben gösterdiğimi sanıyorum. Bu tarafta kahverengi bir kamera. Bu tarafta da pembe bir kamera var. Ajanda malum pembe olduğu için pembe kamerası üst tarafa gelecek şekilde bir parça kestiğim kağıda tutturdum. Şu alt taraftaki pay oraya denk geliyor. Böyle hoş duruyor. Şu da pembe, bu da pembe olduğu için de siyahı o yüzden koymuştum hatta.
Burada Şubat ayında bu tonları kullandım. Aylık şeyimi, planımı gösterirken görürsünüz zaten. Yeşil tonlarını kullandım. O yüzden şu iki etiketi koydum. Gelecek ay için, artık bu ay olmuş oluyor. Mart için hangi rengi seçeceğimi bilmiyorum. Ona göre bu etiketleri değiştiririm. Çünkü alıp da işaretlemesi rahat oluyor. Şöyle tarihler ve ay isimleri yazan bir etiket var. Bunlar şeffaf bu arada. Her ihtimale karşı bunları da buraya koyuyorum. Çünkü içinde çok fazla etiket falan, yani tamam kullanıyorum istediğim zamanlarda ama daha çok ne gün neyi yapacağımı yazmak için. Ajanda formatında, hani planlayıcı formatı değil de ajanda formatında ki birçok şeyin bilgisi de var zaten bunun içinde. Şurada fermuarlı bir gözü var. Burada ne varmış? Ne zamandır açmadım. Ha, burada hastane kartları, kimlik kartı, vergi kimlik kartı falan. Şuradaki gözde bir tane gözüküyor mu? Üstünde etiket vardı. Etiketleri bitti. Şöyle küçük bir asetat parçası gibi artık etiketleri yapıştırıp da hemen oraya koyuvermek için. Bant örneği. Küçük küçük koyuyorum ya zaten içine. Şu da not kağıdı arkadaşlar. Bunu D&R'dan almıştım. A5 boyutundaydı. Ben ek delik açtım. Bunu şu şekilde deliklerime koyabiliyorum. İster oraya ister buraya. Böyle üst taraftan yapışık durumda şu anda. Ben hatta bunun tamamını bir videoda göstermedim, pardon. Karıştırdım. Şöyle geri koyayım bunları da. İçinde bayağı bir malzeme var ama çok fazla şişkinlik falan yapmıyor. O yönden hoşuma gidiyor ajandanın tipi. Arka tarafta kocaman bir göz var. Ki burada en son şu kartımı koydum buraya. Böyle. Hoş gözüküyor. Kaymış gitmiş. Koydum, unutmuşum bile, görünce sevindim. Mülakata giderken, sözlü sınava giderken çıkarttığım kağıtlar var. Bunlar ne? Aldığımız bazı şeylerin fişlerini koymuşum. Bunlar hani şey için lazım oluyor ya, sıkıntı falan çıkacağından. Gerçi e-fatura dönemine geçildi ama yine de ne olur ne olmaz. Bizim bir dosyamız var. Onların içine atıyorum. Ki geleli ne kadar oldu hala <laughs> dağıtmamışım, kalmış orada. İlk başta asetat değil arkadaşlar. Bu kalın bir şeffaf böyle plastik parça. Hem koruyucu oluyor hem de şuraları kıvrılmıyor. O yüzden koydum bunu. Takıp çıkarılabilir durumda zaten. Bir de hani not falan yazacağınızda alıp şuraya koyduğunuzda, bu yokken şuraya koyduğunuzda arkadan izleri çıkıyor. Çıkmasın diye. Hani bastırınca kalemin izi kalıyor ya, o kalmasın diye. Böyle çıkarıp direkt yazmak rahat oluyor. Geçersek iç kısmına ajandamın. Bu Happy Planner'ın Bayağı bir eski şeyiydi herhalde, tam hatırlamıyorum. Onların aylık giriş sayfalarından hoşuma giden kısımlarını kestim. Ayraçlarımı, sayfa ayracı mı diyeyim artık, hani böyle bölüm ayracı mı diyeyim, ayraçlarımı onlarla yaptım. Renkli desenli olsun diye. Bir de karton şeyinde kalın ama çok kalın da değil. Benim elimdeki kartonlar hani kendim basmaya kalksam bayağı kalın oluyor. O da çok fazla yer tutuyor. Ajandanın şu halkaları çok geniş değil, 2 santimlik falan. Onlar çok yer tuttuğu zaman diğer taraftaki kağıtlardan azaltmam gerekiyor. Onun önüne geçebilmek için biraz orta kalınlıkta bir karton seçtim. Şöyle gri şeylerle uyumlu olsun diye, halkalarla uyumlu olsun diye gri bant geçtim ki görüyorsunuz arkası aylık düzen için kareli durumda. Bir tane şöyle döndüreyim. Ay takvimi, 2020'nin ay takvimi kestim tam kenarlarından. Şöyle ikiye böldüm. Kamerada görünüyormuş. İkiye böldüm. Bunu şu yağlı kağıdın üzerine yapıştırdım. Bu yağlı kağıt da zaten mor tonlarında böyle puantiyeli şey bu. Kış kutusu etiket kitinden gelen yağlı kağıtlardan. Geçen sene için vardı tabii, şu anda satışta değil. Onun üzerine yapıştırdım. Buradan hem takvim olarak bakıyorum hem de ay takvimi olarak bakıyorum. Ajandamın içinde rahat ve kullanışlı oluyor. Bu tarafı tam halkalı durumda. Yani şey durumda, kesik değil. Şu kısma rahat takıp çıkarabilmek için delgeçle deldikten sonra makasla aralık açtım. Bu şekilde kıvırıp tekrardan A6 <laughs> boyutuna getirmiş oluyorum. Geçersek. Burası aylık kısmı. Aylık sayfaları kendim tasarladım, koydum. Hatta ben şey yapayım. Bunları tasarlarken aklımdaydı da sonradan hadi dedim videosunu çektiğim zaman sizinle paylaşırım. Facebook grubumuza koyayım. İndirilebilir olarak, PDF olarak. Şöyle gayet sevimli pembe kalpleri var. Tarih yok. Pazartesiden başlıyor. Pazara kadar gidiyor. Şuraya ay ismini yazmak için bir kutu tasarladım. Tamamını kendim tasarladım gerçi de. Farklı bölümler var. Artık hangisini ne için kullanmak isterseniz. İki tane de alışkanlık takibi için kısım yaptım. Böyle arkalı önlü durumda. Ay şey tutamadım. Böyle gidiyor. Bunu koyayım ben. Bir tane A4'e 3 tane sığacak şekilde var. PDF'sini indirdikten sonra yine doya doya kullanabilirsiniz. Ticari amaçla kullanmadığınız sürece istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi bu Ocak ayının aylığı moru seçmişim. Birkaç tane mor bir şey koymuşum. Çok fazla bir şeyim olmadığı için. Buraya önemli yazmışım. Şuraya alınacakları yazmışım. Yapılacaklar için post-it kullanmışım mesela. Bu şeyde ona birazdan geleyim.
Şubat için yeşil, biraz fazla şey işaretlemişim. Şubat biraz daha yoğunmuş benim için. Şu görmüş olduğunuz asetat arkadaşlar, şu kısımlardan delik ve buralarını da yine kestim. Bu şekilde takıp çıkarabiliyorum. Bunun mantığı şöyle. Hani ajandam kapalıyken aylığa geçmek istediğimde biraz kaldırayım parlasın. Şu üst kısmından fazlalığı var. Bu tamamen aylık. Umarım görünüyordur arkadaşlar. Yakalamayı... Aa, pardon. Yakalamaya çalışıyorum ama telefon kamerası olunca çok kaliteli çıkmıyor herhalde. Şöyle, yani aylığa geçeceğimde direkt o kısmını çevirdiğimde aylığımın tamamını görüyorum. Peki normal şu şekilde kağıtlardan niye yapmadım? Ben bunu ister buradan ister buradan açayım. Şeffaf olduğu için iki tarafı da çok rahat görebiliyor. Ekstradan not alacağım şeyler için de post-itle asetatın üstüne yapıştırabiliyorum ve daha çok gözüme çarpıyor bu şekilde asetatı çevirdiğimde post-it'te ne vardı diye bakıyorum. Geçersek aylık kısmımızdan sonra her kısım için birer tane yağlı kağıt koydum. Şöyle pembe, üzeri gümüş puantiyeli, yine Happy Planner'ın şeyinden arkadaşlar aylık kısımlarına. Alt tarafına böyle bant geçtim. Burası haftalık kısmım. Bu haftalık derken yani tam olarak haftalık. Haftanın 7 günü burada. Bu kısımda da yapılacaklar ve şu kısımda çok silik mor şöyle bir kutu var ki yapılacaklar yazısının arkasında da mor kutu var arkadaşlar. Sonra da mor çizgiler var. Yapılacaklarda pembe noktalar var. Tamamı mor şu arka planın. Bu tarafta pardon pembe kareli şu alt tarafı komple. Burası yine mor yuvarlakları var. Tarihleri kendim yazdım. Günler yazıyor. Şu çizgiler, pardon, pembe yuvarlakları var. Çizgiler de mor. Bu mor ajandayı, mor diyorum pardon, pembe ajandayı seçtikten sonra şey yapmıştım. Hazırlamıştım bu sayfaları. O yüzden bol bol morlu pembeli. Haftalık kısmım içinde kullandığım ayracım bu. Bu haftanın hatta. Bu da şey yine aynı şekilde biraz önceki ayraçtan kalan parça. Bunu da kestim. Şuralarından da ayırdım. Tak çıkar kolay oluyor benim için. Burada this week yazıyordu. Orayı deldikten sonra S'sinin yarısı gitti. Bu günlük sayfam ki en arkada fazladan günlük sayfalar koyuyorum yoğun günler için. Eyvah, bunları <laughs> görmeseniz iyiydi. Bunlar şey arkadaşlar, Mart'ta satışa sunulacak olan etiket kitlerinden. Şöyle temiz bir tane açayım.
Tarih yazılı olmayan açmaya çalışıyorum ama hepsinin tarihini yazmışım. Şöyle normalde tarihsiz, istediğiniz kadar çok çıkarıp istediğiniz kadar fazla hafta için arttırabilirsiniz. Ben neyin ne olduğunu direkt yazabilmek için tarihlerini hazırlayıp koymuştum zaten ama fazladan <laughs> sayfa koymamışım arkaya. Her neyse. Şu haftalık kısmına da şöyle hangi haftaysa, pardon kaçıncı haftaysa onu yazıyorum. Onu yazdığım etiketlerim de arka cepte duruyor. Şöyle. Işıktan çok uçak yapışmış. Işık çok parlıyormuş gibi geliyor bana. Tam toplamıyormuş gibi geliyor ama karanlık gibi de dışarısı. Onun da etkisi var tabii. Çok böyle süslediğimi söyleyemem ama tabii ki ruh halime göre bomboş da yapamam zaten, biliyorsunuz. Yani benim huyumu biliyorsunuz. İlla ki iki tarafa iki etiket yapıştıracağım. Ama yoğunluğuna göre, sakinliğine göre işte haftanın değişiyor. Sonra bir sonraki kısım, burada ne vardı ki? Hatırlamıyorum. Aşılar, şifreler, ödemeler falan, onlarla alakalı olan şeyler. Yine bir parça asetat. Bundan gerisinde şu şekilde ayraçlarla ayrılmış durumda. Çünkü üst ayraç yok. Şu kısımda var. Ona da birazdan geleceğim zaten. Yan ayraçlarım var ki kolaylıkla hangi kısmı istiyorsam açabileyim diye. Ayraçların hepsini şu şekilde yağlı kağıda yapıştırdım. Bu arada bu ayraçlar çok sevimli. Bunlar da yine kış kutusundandı ama ben bunu farklı bir kağıda bastım kendim için. Böyle küçük ağaçlar var. Sevimli tonlarda. Bu ne şeyden Happy Planner'ın giriş sayfalarından bir tanesi arkadaşlar. Haftalık sayfalarından pardon. Benim tam sınava girdiğim hafta, genel kültür genel yetenek sınavını hafta diyorum ay, kullandığım aylık kısmın şeyi giriş sayfası ve bu söz bana acayip gaz vermişti. Bunun da ajandamda bulunmasını istedim. Hem renkleri de uyuyordu zaten. Böyle. Sonra notlar sayfam var burada. Çocukların aşılarını yazmışım. Pardon. Bu kısımda şifrelerim falan var arkadaşlar. Şifreler dediğim hani bazı şeyler için üyelik açıyoruz ya da geçici şifre oluşturuyoruz falan ya, onun gibi şeyler için. Notlar için sayfa. Veterinerimizin şeyi, telefonu. Arka tarafında da ailemden bazı kişilerin telefonu var. Şu kısmı geçelim. Burası gelir giderleri yazdığım kısım arkadaşlar. Genellikle dükkan işlerini takip ediyorum. İşte ürün alma, ürün satma, onları hesaplayabilmek için. Bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Satışlar mucizevi bir şekilde çok iyi gidiyor. Benim yaptığım ürünleri <laughs> beğenip de alıp da kendi ajandanızda kullanmak istemeniz beni o kadar mutlu ediyor ki anlatamam ki bunun yanı sıra dediğim gibi para da kazandığım için ekstra bir tatlı hale geliyor bu benim için.
Sonra geçersek bu kısma. Bu kısımda arkadaşlar işte almayı düşündüğüm, fiyat karşılaştırması yaptığım şeyler ya da ürün olarak yeni keşfettiğim şeyler, o tip kısımlar var. Yani evle alakalı, işle alakalı, kişisel hayatımla alakalı onlar var. Ona da şöyle üstten ayraç yaptım. Şuradan baktığınızda bu kısım direkt aylığımı açıyor. Bu kısım haftalığımı açıyor. Bu da ekstra not almam gereken not derken hani gereksiz not kullan at tarzında değil de not alacağım ama sonradan da lazım olabilecek dediklerim için de bu kısmı açıyorum. Şöyle bir etiket yapıştırmışım. Don't worry. Bunu hangi ajandadayken bilmiyorum. Böyle yapıştırmışım. Sonradan da hadi dursun dedim. Neden bilmiyorum ama <laughs> sade ve hoş geldi gözüme bayağı bir. Şimdi şöyle yapayım. Asetatı göstereceğim çünkü. Şu kısım dükkanla alakalı olan kısımlar arkadaşlar. Güzel bir asetatımız var yine burada da. Böyle mor pembe tonlarında bulutlu. Sonra bu evle alakalı olan kısım yine liste. Arkasında karışık gruplar için gidiyor. <laughs> Burası da kanalla alakalı alternatif fikirleri yazdığım şeyler. Etiketler olabilir, aklıma gelen fikirler olabilir, sayfa fikirleri olabilir. Onlar. Hani şu sayfaları falan sıfırdan kendim yaptım ya. Tabii ki böyle gökten bir şey indi de aa hadi bunları böyle yapayım dedim değil. Kimilerini videolarda görüyorum, kimilerini başka yerde görüyorum. Sonra onları böyle birleştirip kendimce hoş olabilecek hale getirip bir şeyler üretiyorum. Yani birebir orijinal değil. Onların fikirleri de tabii üzerinde çalışmayla gerçekleşiyor. Onlar da bu kısımda. Sonra gelirsek bu kısma. Burada şöyle, ha, tamam net gözüküyormuş. Siyahın üstüne birkaç tane kalp. Kendim için not aldım bazı şeyler. Oyunla alakalı burası. Birkaç tane yine not kağıdı, basit. Alışveriş listesi hazırlamışım. Artık hangi ay için hazırladığımı bilmiyorum ama alt tarafı ve arkası boş olduğu için tabii ki atmadım. Birkaç tane daha alışveriş listemiz var. Daha sonra da günlük sayfalarım var. Biraz önce göstermiştim ya hani yoğun olduğu zaman günlük sayfa koyuyorum araya, onu da arkadan alıyorum diye. Bu şekilde en arka kısma birkaç tane de fazladan günlük sayfa koydum. Ola ki lazım olacak olursa koyup o günün planını rahatlıkla yapabilmem için. Biterse tekrardan eklerim ama şu an için yeterli oluyor. Tamam günlerim yoğun geçiyor ama gün içinde saat saat hani böyle her şeyi düzene sokmam gerekecek. Sadece birkaç günüm oldu. Böyle çok yoğun olarak kullanmıyorum yani bunları. Bunlar yine A6 boyutundaki ajandam için kendime çıkarttığım küçük etiketlerdi. Bir kısmını kullandım. Şöyle.
Çeviremedim. Bunlar gün etiketleri. Bunlardan da yine bayağı bir kullanmışım. Pembe, gri ve siyah çıkarmıştım. Bunlar da siyahtan biraz daha <laughs> çıkarmam lazım. Ama günlükte kullanıyorum ya bunu. Haftalıkta zaten açamadım. Haftalıkta zaten günler yazıyor. Şurada. Bu da zaten o haftanın. O yüzden gün etiketine gerek kalmıyor. Bu da yine fişler falan bir şeyler koymuşum. Hatıra günlüğüme kullanmak için koyduklarım var. Normal fiş olarak koyduklarım da olabilir, bilmiyorum. <laughs> Çok da detaylı bakmak istemiyorum şimdi ne var ne yok. En arkada da şu şekilde buzlu bir ayraç var. Bu benim A6 boyutundaki ajandamla birlikte gelmişti ama sonra ben bunun üstüne bir şeyler yapıştırdığım için şuralarda böyle yapışkan izleri kaldı. Ben bunu asetonla, çamaşır suyuyla her şeyle çıkarmaya çalıştım. Çıkmadı arkadaşlar. En sonunda da böyle bir alternatif bir şey buldum. Pis gibi gözüküyor. Aslında pis değil ama niye öyle gözüküyor bilmiyorum. Beni de rahatsız ediyor. Ben de en arkaya koydum. Normalde zaten halkalı ajandaların en arkasına sayfa sıkışmasın diye şey yapıyoruz ya. Muhakkak aseton veya karton koyuyoruz ya. Bunu da bunu koyayım dedim. Buraya da postitlerimi yapıştırdım böyle az az. Not alıp da işte aylık, haftalık, günlük kısmıma buradan yapıştıracağım zaman direkt en arkayı açıp buraya yazıp diğer kısma yapıştırmak kolay oluyor benim için. Bu arada şu şey arkadaşlar, plastik şöyle şeffaf cep şeklinde. Onu söylememiştim. En arka kısımda ise bu tamamen hoş gözüküyor <laughs> diye koydum. Pembeli mavili falan ya. Şurada da iki cep var. Bu görüntü için hiç işlevsel bir kısmı yok. En arkada da haftaları yazdığım etiket ki biraz önce söylemiştim zaten. Posta etiketi bolca kullanıyorum. Panda etiketlerim ve seyahat etiketlerim. Seyahat etiketlerimi çok kullanmıyorum aslında ama bunu kaldırmam lazım. Koymuşum oraya kalmış. Ve şu kısımda da güzel kalemim. Şöyle kapatıp da çok kalın değil ama gördüğünüz üzere aşırı işlevsel. Her şeyden gerektiği kadar koydum. Aylık yıllık sayfalar yok içinde. Yani şey olmayan, henüz gelmemiş olanlar yok. Çünkü not alabileceğim kısımlar var. Postitlerim var. Hangi ay için olduğunu yazıp da onu ekleyebilirim. Ha şimdi böyle sene sonunda nasıl olacak bilmiyorum. Sene sonunda muhtemelen biraz daha genişler. Allah nasip ederse Aralık gibi falan ajandam ne hale geldi diye gösteririm size.
Muhtemelen iç sayfalarını falan da değiştiririm o zamana kadar diye düşünüyorum ama emin değilim. Bakalım zamanla göreceğiz. Uzun zaman birlikteyiz inşallah zaten. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu arada bu ajandanın linkini bırakmayacağım. Şu virüs muhabbetleri geçesiye kadar. Birkaç video önce zaten açıklamıştım bu durumu size. Video altında yazdığınız sorulara veya yaptığınız yorumlara çok fazla dönüş yapamıyorum. Bahane gibi gözüküyor belki ama gerçekten yoğunluğum var çünkü bu sıra. Hani çok acil bir şey olduğunu görürsem onlara şey yapıyorum. Geri dönüş yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yine hani sormak istediğiniz bir şey olursa oradan geç cevap verdim veya ulaşamadığınızı görürseniz Instagram'dan yazmaktan lütfen çekinmeyin. Instagram daha el altında benim için. Daha hızlı şekilde dönüş yapabiliyorum çünkü Instagram'dan. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.